İstanbul Tahtakale'de bulunan ve kahvenin sıfır noktası olarak bilinen tarihi Yeni Han, geçmişte Tahmis Han, Emin Han ve Hasırcılar Han isimleriyle de anıldı. İnşa tarihi tam olarak bilinmese de bin altı yüz yetmiş bir yılında vakfedildiği kayıtlara geçti. Yüzyıllar boyunca önemli ticari faaliyetlere ev sahipliği yapan han, kahvenin İstanbul'da bilinen ilk kez kavrulduğu yer olarak tarihe geçti. Beta Tea Eminönü Hasırcılar Şubesi'nin on altıncı yüzyıldan kalma Yeni Han'ın bir parçası olduğu Beta Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Beşir Uğur tarafından keşfedildi. İşte o an tarihin tozlu sayfalarında gizlenen tarihi hanın kaderinin değiştiği gün oldu. Her taşında binlerce yıllık sırlar gizlenmiş olan tarihi handan geriye kalan yılların eskittiği bu duvarlar sanki yeniden keşfedilerek değerinin tekrar hissedileceği ana ulaşana kadar zamanın yıkımına karşı direnç gösteriyor gibi hala ayakta duruyordu. Günümüzde kullanılmayan son derece zahmetli özel tahta iskeleler eser zarar görmesin diye kuruldu. Hanın aslına ve özüne sadık kalmak için Beta Gıda tarafından sanat tarihçileri, mimarlar, İstanbul Vakıflar birinci Bölge Müdürlüğü danışmanlığında üstün bir özenle çalışmalar sürdürüldü. Tarihi binayı korumak için bakır borularla yağmur suyunun zemine tahliye edilmesi sağlandı. Mevcut yapıya yük bindirmemek için çatı taşıyıcı kolonlar üzerine inşa edildi ve hanın en büyük kısmındaki tarihi doku zarar görmesin diye zemin özel bir camla kaplandı. Restorasyon süreci hanın derinliklerindeki tarihi gizemleri de ortaya çıkardı. Hanın derinliklerinde yeraltı tüneli bulundu. Bu tünelin İstanbul'un altını birbirine bağlayan gizli tünellerden biri olma ihtimali restorasyonu daha da değerli hale getirdi. Yapılan kazılar hanın en değerli gizemi olan tarihi kahve fırınını da gün yüzüne çıkardı. Hanın avlusu ise bin dokuz yüzlü yıllara dek kahvehane olarak kullanıldı. Avluda bulunan temel izleri, kandil tabanları, lüleler ve kahve tüketimine dair seramik parçaları kahvehane olarak kullanılmasının somut kanıtları arasında.
Her detay o kadar ince ince çalışıldı ki hanın restorasyonu büyük bir ekip ile tam dört yılda tamamlandı. Tarihin acımasızca davrandığı yıkık han, restorasyonun tamamlanmasıyla birlikte yepyeni bir kimliğe kavuşurken iki bin on dokuz yılında Beta Yeni Han adıyla ziyaretçilerine kapılarını açtı. Tarih profesörleri, Türk Kahve Kültürü ve Araştırmaları Derneği, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü danışmanlığında titizlikle tamamlandı. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarihi araştırmalarda ulaşılan belgeler doğrultusunda Beta Yeni Han'ın Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından dünyanın ilk kahvehanesi olma potansiyeline sahip olduğu tescillendi. Ve böylece tarihin bilinen ilk kahvehanesinde İstanbul'un ilk kahve müzesi olan Beta Yeni Han bin beş yüz elli dört Kahve Müzesi beş Aralık iki bin yirmi dörtte ziyarete açıldı. Ala İstanbul bin beş yüz elli dört, kahvenin tarih kokan bu eşsiz öyküsünü Ala Kahve Evi'nde yaşatmaya devam ediyor. Türk kahvesinin ilk kavrulduğu tarihi fırın, uzman bir ressamın hazırladığı özel bir tasarımla geçmişin izlerini yansıtarak Ala İstanbul bin beş yüz elli dört ambalajında yeniden hayat buldu.